Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. PTT 1. Lig 36. haftada Bucaspor Manisaspor kendi evinde alacak. Bucaspor geçen hafta deplasmanda Karşıyaka'yı 3-2'lik bir skorla yendi. Manisaspor ise kendi evinde Samsunspor 4-3'lük bir skorla mağlup ayrıldı. Maça baktığımızda Bucaspor 11. sırada yer alıyor. Manisaspor da 7. sırada yer alıyor. İki takımın da artık bir hedefleri kalmadı. Çünkü biliyorsunuz PTT 1. Lig'de bu hafta son hafta. İki takımın da bir üst lige düşme, bir üst lige çıkma ya da bir alt lige düşme gibi bir tehlikesi yok. O yüzden ben bu maçı pek ciddiye alacaklarını düşünmüyorum. Oyuncularına bakarsak Ümit Yasin Aslan Manisaspor'da kırmızı kart cezası geçen haftadan. Bucaspor'da da Çağla Şahin Akbaba kırmızı kart cezası nedeniyle bu maçta forma giyemeyecekler. Dediğim gibi bence bu maçı pek ciddiye almayacaklardı. Bence iki takım da filelere havalandıracaktı. Ben bu maçta çok gol bekliyorum. O yüzden benim maç tahminim üst.